Türkiye'de sendika hayatının çok önemli bir kurumunda bulunuyoruz. Hepimizin izlediği, hepinizin izlediği gibi özellikle 1 Ocak 2016'dan itibaren asgari ücretin net 1300 liraya gelmesiydi. Bugün saat 15 itibariyle Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzla bir araya geliyoruz. Ve inşallah bugün 1300 liralık asgari ücret rakamını gerek işçi temsilcilerimiz, çalışanlarımız, çalışan temsilcilerimiz, gerekse de işveren temsilcilerimizle birlikte gerçekleştireceğiz. İnşallah bir mutabakata varacağız ve 2016 tarihine girmeden evvel çalışanlarımıza bir müjdeyi daha bu şekilde vereceğiz. Bununla ilgili bir takım değerlendirmeler vardı. Bu değerlendirmeler şu: özellikle 2 Aralık'ta toplanan Asgari Ücret Tespit Komisyonu ile ilgili ve orada yapılan 3-4 toplantıda, formel, informel yapmış olduğumuz tüm toplantılarda ve gerek Sayın Başbakanımızla kurdukları temaslarda, gerek ortak yapmış olduğumuz toplantılarda özellikle işveren kesimi kendilerinin asgari ücretin %30 artmasından dolayı hükümet tarafından desteklenmesi lazım geldiği kanaatini sürekli bize bildirdiler ve ihsas ettiler. Bunu Sayın Başbakanımızla bulundukları ortamlarda dile getirdiler. Yine dün akşam Sayın Başbakanımızla yapmış olduğumuz görüşmeler çerçevesinde özellikle bu konuda yapılan tüm değerlendirmelerde bu yükün, yani 1000 liralık, bugün 1005 lira asgari ücret, 1005 liranın net asgari ücretin 1300 liraya çıkmasından kaynaklanan gerek brüt asgari ücretteki farklılaşmadan, gerek giydirilmiş maliyetler üzerindeki farklılaşmadan kaynaklanan bu aradaki yükün ve maliyetin %40'ının devletimiz tarafından karşılanması hususu dün akşam itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 5510 sayılı sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortasını içeren kanunun içinde bir geçici maddeyle yapılacak değişiklikle önerilmiştir. Bugün itibariyle söylüyorum. 1000 lirayla yeni olacak asgari ücret 1300 lira arasında ücret alan çalışan sayısı, sigortalı sayısı 8 milyon 500 bin. Biz bugün 5 milyon 300 bin değil, patikayı biraz daha genişleterek, hacmi biraz daha genişleterek bunu 1300 liralık seviyeye kadar olan bugünkü çalışanlar üzerinden hesapladık ve 8 milyon 500 bin asgari ücret alacak olana 1 Ocak 2016 tarihinden itibaren her bir asgari ücretliye gerek işverene destek açısından, gerek çalışma hayatına destek açısından, gerek kayıt dışılığı engellemek açısından, gerek istihdamı arttırmak açısından ve gerekse de bunu özellikle ve önemli altını çizerek ifade etmek istiyorum. Mikro ölçekli işletmeleri ve küçük orta boy işletmeleri daha fazla destekleme açısından. Çünkü mikro ölçekli işletmelerde çalışanların %72'si 73'ü asgari ücretli. Bunları destekleme açısından 110 liralık bir desteği, yani %40'lık bir desteği bir teşvik olarak ortaya koyuyoruz. Bu sadece 2016 yılı için geçerlidir. Bunun diğer bir şartı da şudur. Eğer 2016 yılı içerisinde 2015 yılı da çalıştırdıkları asgari ücretlinin %10 fazlasına kadar çalıştırmaya başlarlarsa buradaki 110 liralık desteğimiz artı %10'luk kesim içine geçerlidir. Bu hem büyümeyi hem istihdama teşviki hem de özellikle küçük, küçük orta boy işletmelerin yanı sıra tüm işletmelerin de bundan istifade edebilmesine yönelik bir adımdır.